Tarımın sürdürülebilirliğiyle ilgili başka bir bağlantımız olacak. O da Reis Bakliyat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Reis'le olacak. Hemen Mehmet Bey'i de ekliyoruz. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sıkıntısız bağlandık.
Evet.
Süper, süper oldu. Ben öncelikli olarak şunu sorarak başlayacağım. En büyük korku, toplumun şu andaki en büyük korkusu şu. Stoklarımız yeterli mi? Ne kadar süre için yeterli? Ve ilerleyen aylarda bizi neler bekliyor diye soruma başlayayım. Buyurun lütfen.
Geçtiğimiz bir ayla bugün arasında baktığınız zaman tabii ki her geçen gün farklılık arz ediyor. Şimdi şu an ülkemizde şu an itibariyle eğer normal bir tüketim olsa ya da insanlar gidip ihtiyacından fazlasını almasa ya da daha çok içerideki ürünün yurt dışına özellikle stratejik ürünlerde çok çıkışı olmazsa Türkiye'de aslında yeterli derecede ürün var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani baktığımızda bizim şu an tarlada tohumu olan, büyümekte olan bir buğdayımız var.
Evet.
Bir mercimeğimiz var.
Hı hı.
Bunlar ekildi. İşte arpamız var, yulafımız var.
Evet.
Bunlar ekildi. Ve şu an bölgelerden aldığımız bilgiler doğrultusunda hasatın da üretimin de iyi gittiği söyleniyor. Ekim yapıldıktan bir de önümüzdeki başladı şu an 15-20 gün içinde veya bir ay içerisinde tarlaya fideler, fidanlar olacak.
Güzel.
İşte baklagiller ekimi yapılacak. Bunlar nedir? Fasulyedir, nohuttur ve aynı zamanda çeltiktir. Bunların hasatı da demin saydığım buğdayın, mercimeğin hasatı Haziran'da, diğerlerinin de hasatı Temmuz, Ağustos ve Eylül'de yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
Baktığınız zaman iki hasat arasında bu sezonda Türkiye'de kendi ihtiyaçlarını iç tüketimi karşılayacak şekilde hem üretim hem eksikler varsa da özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin tedarik etmiş olduğu ürün stokları, stok miktarları şu an Türkiye'nin iç tüketimini karşılayacak durum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ancak bizim burada altını çizerek söylüyorum.
Güzel. Hı hı.
Bundan sonra çünkü güney komşularımızdan Suudi Arabistan, Mısır'ından, Irak'ından, İran'ından pek çok ülke dışarıdan bulamadığı bazı ürünleri ki yaklaşık 11 tane ülke, bunun başında Rusya var, Kazakistan var, Sırbistan var, bazı ülkeler ihracat yasağına gittiler ana kalem ürünlerde.
Evet. Evet.
Şimdi bizim burada ülkede yöneticilerimiz çok iyi, şeffaf bir şekilde bir planlama yapması gerekiyor. Yani iyi bir stok yönetimi gerekiyor.
Şimdi bu stok yönetimini biz yapabilirsek ve bunu sürdürülebilirse ben ürün arzında bir problem olmayacağı düşüncesindeyim. Ama şu saat itibariyle bu düşünce değil.
Hı hı.
Baktığınız zaman stok miktarlarına, tüketim miktarlarına tamam.
Hı hı.
Sevindiren bir şey var. Bizim de yaklaşık 10-15 gündür telaffuz ettiğimiz tüketiciye, nihai tüketiciye bazı konularda uyarılarda bulunduk. Şudur uyarımızda.
Hı hı.
Dedi ki kendi ihtiyacınız kadarını eğer alırsanız bizim bu ürün bize bizim miktar olarak yetecektir.
Hı hı.
Ancak siz bu ürünün fazlasını alırsanız bunun bir müddet sonra hepsini tüketemeyeceğiniz için şimdi çok miktarda evlere ürün alındı.
Evet.
Hepsi bu yenilmedi ki, hepsi tüketilmedi ki evlerde duruyor.
Hı hı. Tabii.
Daha sonra siz bunu eğer bunu muhafaza edemezseniz ne kadar muhafaza edeceksiniz?
Tabii.
2 ay, 3 ay. Daha fazla bu kendiliğinden zaten böceklenme riski olabilir.
Bir de önümüz yaz.
Standartı bozulabilir. Önümüz yaz dediğiniz gibi. O zaman ne olacak?
Evet.
Ürün standardında bozulmadan dolayı ürün zayi olacak, israf olacak.
Hı hı.
Ama bir yandan o israf edilen ürün aslında talebi karşılayacak bir arz gibidir.
Sıra.
Yani ama bakıyorsunuz şimdi şu 10 gün içinde ya da bir hafta içinde artık marketlerde o panik havası kalmadı.
Kesinlikle. Evet.
Yani markette artık boş raf görünmüyor. Ben şu anlık fotoğrafı size aktarıyorum.
Hı hı.
Şimdi bu gerçekten doğru ve güzel.
Evet.
Önümüzde ayın 24'ünde, ya bu ayın 24'ünde Ramazan'a giriyoruz. Mübarek Ramazan'a giriyoruz.
Hı hı.
Şimdi kumanyalar da alınıyor. Yani zaten kumanyaların bir kısmı da anlaşılmış, yapılmış ve marketlere de teslim edilmiş. Yani öyle bir hızlılık yok.
Hı hı.
En büyük hızlılık Mersin Limanı'nda var. Mersin Limanı.
Evet.
O Mersin Limanı'nda da şunu söyleyeyim. Hep gidenler yerli ürün olarak düşünülmesin lütfen.
Hı hı.
Yurt dışından serbest bölgeye gelen, ihraç edilmek için gelen ürünler gidiyor. Yani bunu da karıştırmamak lazım.
Hı
O zaman bizim ne yapmamız lazım? Tabii ki şu an ben bu fotoğrafı bu çerçeve içerisinde size aktardım, paylaştım.
hı. Hı hı.
İyi bir yönetim, stratejik bir ürünlerde iyi bir yönetim sistemi. Bizim için önemli olan arzın, gıda arzının kesintisiz olarak sürdürülebilirliğinin sağlanması.
Hı hı. Hı hı. Biraz önce Savaş Bey'le görüştük. Özellikle üretimde, yani tarlada herhangi bir sıkıntı olmadığını, herkesin işte o milli duygularla üretimine devam ettiğini, devlet kademesinde de bununla ilgili çalışmalar yapıldığını, bu üretimin sürdürüleceğinin bilgisini verdi. Yani bu şekilde bir öngörü olduğunu söyledi.
Ancak gene de bir taraftan bunlar varken bir taraftan karşımıza fırsatçılar da çıkıyor. Bazı spekülasyonlarla özellikle sizler bakliyatta çok görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hele ki bu ilk hafta rafların yağmalanmasıyla birlikte işte bu stokçular, fırsatçılar ortaya çıktılar. Peki fiyatlar konusunda bir değişiklik olacak mı? Veyahut da yani sizin öngörünüz nedir? Bir de şunu da sorayım. Tabii ki bir yere kadar diyelim ki üretim istenildiği gibi olmadı. İyi bir rekolte alınmadı gibi. Siz üreticiler olarak yani fahiş fiyatlar uygulamadan ne kadar süre dayanabileceksiniz? Biz ne kadar süre bu şekilde devam edeceğiz?
Şimdi efendim biz Aralık ayındaki fiyat listemizle Nisan sonuna kadar getirdik.
Evet.
Bunu bir örnek olsun diye anlatıyorum.
Hı hı.
Biz Aralık sonundaki fiyatla ki Mart'ın 10'undan 15'inden sonra da fiyatlarda bir artış söz konusu oldu.
Hı hı.
Buna rağmen Nisan sonuna kadar eldeki mevcut miktardaki ürünleri 7/24 ulusal ve yerel zincirlerin tamamına ürünü gönderdik. İnanın ihracatı beklettik. İç piyasaya bu ürünleri vererek o panik havasını yok etmek istedik.
Hı hı.
Nasıl? Bunu da başardık. Çünkü parakende noktalarına ve o satış noktalarına yazılar yazdık.
Hı hı.
Dedik, raflar boş kalmasın. Gece saat 4'te 5'te biz rafları dizdirdik. Kendi elemanlarımızla. Amaç tüketici oraya geldiği zaman 5 paket alacağına da 5 kilo alacağına, oradaki raf görevlisi, içerideki mağazanın görevlisi bu ürün yarın gelecek rafa dizilecek ya da 3 saat sonra boş raf kalmayacak denildiğinde bir güven tazeledi, güven verdik. İşte bu güvenle şu 10 gündür, bir haftadır raflara artık o giden panik yapan halkımız yok.
Hı hı.
Bu son derece önemlidir.
Evet.
Burada her zaman iyi bir yönetim, bir stratejik bir yönetim.
Hı hı.
Bu gerçekten çok önemli. Yönlendirmeyi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bugünlerde de aynı şekilde yönlendirmeyi düşünüyorum. Demin de ifade ettim.
Hı hı.
Evet, biz Nisan sonuna kadar bütün tedarikçilerimize bunları verdik. Ama tabii ki bir üründe talep varken arz talep dengesidir. Eğer talebi arz karşılasa da biraz talepte azalma olduğu zaman ne oluyor? Fiyatlar yukarıya doğru çıkıyor. İşte burada önemli olan ki biz yetkililerle de temaslarımız oluyor, söylüyoruz.
Evet.
Amaç burada ürün miktarlarını, demin ifade ettim ki stok miktarlarını, iç tüketim, stok miktarlarımızı, iç tüketimi bunları karşılayabilecek şekilde planlı bir ve şeffaf bir şekilde aktarabilmek. Şimdi önümüzdeki tarihte biz ürün fiyatlarında bir yükselme eğilimi ya da durgun eğilimi ancak olan talebe bağlı.
Hı hı.
Eğer aşırı talep olursa tabii ki bunun kaçınılmaz olur bazı şeyler. Ama bunu muhakkak bizim ki bunlar yapılmıyor değil. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi'nin işte çeltik ve pirinçle ilgili açıklaması oldu.
Bizim çeltik ve pirinçte bizim şu kadarlık tonaj piyasaya süreceğiz dediler.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Aynı şekilde diğer ürünlerle de ilgili bu olabilir.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem tabii ki çok dikkatli izlememiz gerekiyor. Takip etmemiz gerekiyor. Ha şunu da size söyleyeyim. Yani bunun Şubat'a kadar zaten 11. ay, 12. ay, 1. ve 2. aylara kadar üründe piyasada iç talepte bir daralma oldu. İşlerde bir düşüklük vardı.
Hı hı.
Onun için insanlar ellerindeki ürünleri satmak ihtiyacını duydu ve bunu piyasaya sürdü. Orada ciddi bir fiyat artışı olmadı. Şu bir hafta biraz bu konudaki biraz da demeyeyim, bazı ürünlerde özellikle yurt dışından gelen ürünlerde dövizin de biraz yükselmesini bahane de bilerek dediğiniz demin saymış olduğunuz o vasıftaki insanlar bunu yapınca ne oluyor?
Hı hı. Evet.
Demin ifade ettiği spekülasyonun olması fiyattaki artışı ortaya koyuyor. Onun için çok tedbirli olmamız lazım. Çok iyi bir şekilde ürün miktarlarını en iyi şekilde açıklayarak yönlendirmemiz gerekiyor.
Peki, ithal ürünleri sorayım. Yani bazı ürünlerimizin çoğunluğun, yani bazı ürünlerimiz mesela yeşil mercimek önemli miktarda yurt dışından ithal ediliyor. Bu tarz ürünler, yani dışa bağımlı olduğumuz bu grup ürünler ile ilgili şu anda durum ne ya da ne olacak?
Yani ilginçtir. Ben yine kendimizden bir örnek vereyim. Yeşil mercimek Mart'tan sonra yavaş yavaş tüketimi azalan bir üründür. Yani daha çok kış aylarında.
Hı hı. Sıcakla birlikte. Evet.
Yani yazın yeşil mercimek, işte nohut, fasulye o kadar çok tüketimi olan bir ürün değil. Ama ilginçtir.
Hı hı.
Yeşil mercimek bizim geçen seneki Mart ayı satış rakamlarımızın yaklaşık 6 katı. 6 katı yeşil mercimekte bir talep oldu.
Çok ilginç.
Bu son derece.
Evet. Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, bizim ülkemizde biz yani tedbirleri alarak gidiyoruz hep. Şimdi bu ürünü eğer tedbir alınmasaydı bugün yeşil mercimekte daha fazla şeyleri konuşuyor olurduk. Ama bizi sevindiren şu, hem mevsim itibariyle azalacak bunun tüketimi.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin bugün kuru fasulyede çok ciddi bir rakam var, yükseliş var.
Hı hı. Ramazan da geliyor.
Evet, yani bunlar, evet. Şimdi ama işte yine kuru fasulyede de azalacak. Haziran'da falan kuru fasulye tüketimi azalacak.
Hı hı.
Ve biz şunu da ifade ediyoruz.
Sıcaklar.
İkame bir ürün var. Yani kuru fasulyenin yarı fiyatından daha düşük olan nohut var. Yani halkımız da nohuta yönlenirse bu yüksek fiyatlı ürünlerin daha da yükselmesini engellemiş oluruz.
Hı hı.
Onun için yaş sebzede bile şu an mesela fiyat düşüyor.
Hı hı.
Neden düşüyor?
Yeni mahsul, yani yeni taze mahsul ürünler çıkacak. Bu düşecek, yani sebze de tüketimi artacak.
Hı hı.
Onun için kuru gıdadaki bu artışın, yani bu talep artışının ben tabii ki halkımız hani daha iyi bunu saklayabileceğim düşüncesiyle bir panik havasında bunu alıyor ama önce sağlık gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani o ürünü tüketebilmemiz için, onu alanların tüketebilmesi için önce sağlıklı olması lazım.
Hı hı.
Sağlıklı olacak ki o ürünü tüketecek.
Kesinlikle.
O ürünü tüketecek, daha sağlıklı, daha vücudun direnci artacak.
Kesin.
Onun için yaz aylarına doğru ben bunun azalacağını düşünüyorum.
Kesin.
Pirinç belki Ramazan ayında, işte mercimek Ramazan ayında biraz daha çorba olarak tüketilebilir ama zaten pirincin de TMO'nun Toprak Mahsulleri Ofisi'nin genel müdürünün açıkladığı gibi herhangi bir sıkıntı olmadığı ifade ediliyor. Yine herhangi bir şekilde mücbir bir sebep olmazsa onu da ilave edeyim. Pirinç Eylül ayındaki çıkacak olan hasada kadar yeterlidir. Mercimek de zaten ithal edilmiş ürün de var Türkiye'de. Onun için yeniden ürün ithal etmeye birkaç belki hani ana kalemlerin dışındaki ürünler var. Onlar ithal edilebilir ama diğerleri zaten ithal edilmiş ve tedbiri alınmış durumda.
Hı hı.
Ama tekrar söylüyorum, stok yönetimi çok önemli.
Hı hı. Biraz içimize su serpildi bu sözlerinizden sonra. En azından belli bir müddet ve tabii tedbirler de daha arttırılarak alınırsa bakliyat konusunda, ana gıda maddelerimiz konusunda herhangi bir sıkıntı olmadığını biliyoruz. Buyurun.
Evet. Müsaade ederseniz şimdi en önemli konuya geçmek istiyorum.
Tabii. Tabii lütfen buyurun.
Şimdi demin ifade ettik. Dedik ki tarlamıza biz işte Nisan ayında tohumlar atılacak. Önümüzdeki sene.
Evet. Evet.
Yani 2020'de ekeceğiz. Şimdi 2019'un ürünü tüketiyoruz. Şimdi 2020'de ekeceğiz. Ne yapıyoruz?
Hı hı.
2020'nin sonuna doğru, 2020'den sonra 2021'de Allah inşallah sağlık sıhhat içinde ne yapıyoruz?
21.
O ürünü tüketeceğiz.
İnşallah.
O zaman biz 2020'nin 21'leri 22'leri düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü tarım olmazsa olmaz. Tarım da kendi kendine yeterlilik bir gıda güvencesidir.
Hı hı.
Tarımda kendi kendine yeterlilik bir gıda güvenliğidir. Yani kısacası tarım bir ülkenin bağımsızlığıdır. Bugün tüm ülkeler kendi kendine yeterliliğin bu koronavirüsünden dolayı önemini anladılar. Çünkü ne oldu? Sınırlar ortadan kalktı. Yani dünyada mal ve ticaret rahatlıkla dolaştı bir dünyada bir baktık ki sınırlar kontrol altına alınmış, karantinalar oluşturuluyor, ülkeler arası seyahatler kısıtlanıyor, ithalat, ihracat zorlaşıyor. Bakıyorsunuz küresel iklimin, küresel ekonominin lokomotifi olan o dev büyük ülkeler çaresizlik içerisinde. Bunu yaşıyoruz, görüyoruz şimdi.
Evet.
İşte bunlar bize bir kere tarım gerçekten çok önemli.
Uluslararası, evet.
Çünkü tüm dünyada şu an iklim değişikliği, bu azalan kaynaklar ve sağlık sorunu artık yaşamı daha da çok zorlaştırıyor. Onun için her zamankinden daha çok gıda arzındaki bu kesintisiz gıda arzını bizim çok daha önem almış durumda. Biz bunu bu nedenle insan beslenmesinde stratejik öneme sahip olan bu tarım sektörünü bizim daha fazla önemsememiz, çiftçimize daha fazla destek yapmamız lazım. Nisan'da da tohum atılırken bizim tam anlamıyla bir seferberlik ilan ederek önümüzdeki yıllara, önümüzdeki aylara hep hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biz bugün 20 milyon ton buğday üretiyorsak 30 milyon ton üretmeyi, ben her defasında bunu ilave ediyorum. İşte biz kırmızı mercimeği daha fazla üretmeyi, yeşil mercimeği daha fazla üretmeyi sağlamalıyız. Bunun bir daha başka politikası.
Milli üretim maalesef.
Sadece iç tüketimi de düşüneceğiz ama ihracatı da ihmal etmeyeceğiz.
Tabii, tabii.
Çünkü bizim dövize de ihtiyacımız var. Onun için ülkemizde 4 mevsim var.
Çok.
Biz şanslı bir ülkeyiz. Hala bizim çiftçilerimiz var. Ne kadar gençlerimiz tarım alanlarını terk etse de yaşlı nüfusun tarım alanlarında olması şu an bir gerçek olarak gözükse de biz hala şanslıyız. Bizim bu bakliyatta ve buğdayda biz ana vatanıyız bu ürünlerin. Onun için ama biz gençleri bugünden tarım sektörüne dahil etmemiz lazım. Göç maalesef tarım sektörünü, çalışan sayısını ve istihdamda oranını her geçen gün düşürdü. Biz tarımdaki çalışan nüfusu artırabilmemiz için muhakkak kırsalda yaşayan insanların orada beslenme, sağlık, güvenilirlik ve sosyal aktivitelerini sunacak bir şekilde hazırlık yapmalıyız. Ayrıca göçü önlemenin ötesinde göçü tersine çevirecek şekilde hayvancılık ve gıda sektöründe, tarım sektöründe bütün politikalarımızı buna göre yönlendirip çiftçiye sadece mazottu, gübreydi, ilaçtı değil, daha fazla neler yapılabilirliğimizi düşünmemiz lazım.
Tabii. Tabii.
Onun için eğer, evet, bu çok çok önemli.
Hem sosyal, tabii.
Bunun altını çiziyorum ben. Biz bugünden yarını dert etmeliyiz, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bugününden yarını dert etmedi.
Ve,
Dünya sağlık sektöründe görüyoruz. Her şeyi dediler ki uçaktır, silahtır, efendim paradır, ekonomidir.
evet.
Sağlık sektörü ne oldu? Bugün büyük ülkelere bakıyoruz.
Hı hı.
Onun için biz bu
Herkes kendi derdinde maalesef şu an. Herkes kendi derdinde.
sorunlar oluşmadan Elif Hanım, biz çözüm yolları aramalıyız. Bakın yıllardır bu kuruyuncaya kadar öyle nefesim kurudu.
Evet. Şimdi onu söyleyecektim. Yıllardır söylüyorsunuz. Yani tarımın sürdürülebilirliği. Bakın iklim değişiyor. Bununla ilgili önlem alınmalı. Biz yerli ürünlerimize daha fazla destek vermeliyiz. Çiftçimize destek vermeliyiz. Ben en azından son 5 yıldır sizin bunları defalarca söylediğinize şahit olmuş bir insan olarak ve Ben 5 yıl, siz belki 15 yıl.
45 yıl. 45.
Ama hep söylediğiniz bir şey vardı. Yani bir küresel bir krizle karşılaştığımızda, işte bir iklim değişikliği gibi, onun sonuçları gibi bir şeyle karşılaştığımızda çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Bunu biz bugün küresel işte iklim değişikliği olarak değil, küresel koronavirüs krizi olarak yaşıyoruz. Onun etkileri olarak yaşıyoruz. Ve maalesef gıda güvencemizi etkiliyor. Yani gıdaya ulaşımı en azından tehdit ediyor. Şu an için tehdit ediyor.
Evet.
Yarınımızı bilemiyoruz. Ama bununla ilgili yarın öbür gün bu koronavirüs inşallah geçecek. Allah'ın izniyle biz gene hayatımıza devam edeceğiz ama önlemlerin bu şekilde en kötüyü düşünerek, bu senaryoların en kötüsünü düşünerek alınması gerekiyordu. Umarım bundan çok böyle dersler alarak, tarım sektörü için dersler alarak çıkarız diyorum ben. Sizin bu konuda çalışmalarınız çok değerli. Yıllardır söylüyorsunuz. Hatta ve hatta işte bakanlıklara, yetkili kurumlara kadar yazı gönderdiğinizi biliyorum. Bu anlamda o sorumluluk hissettiğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum. İnşallah problemsiz atlatacağız bu durumu diyorum. Bir sorum o daha olacak. Özellikle bazı firmalar, yani gıda sektörü haricinde firmalar, mesela geçtiğimiz günlerde rastladım. Bir tekstil firması kendi web sitesi üzerinden gıda ürünleri, işte makarna, bakliyat, hatta sizin ürünleriniz de vardı. Satışını yapıyor ve çok tepki çektiler. Şu anda perakende noktasında, yani perakendenin dağıtımında, çünkü siz çok içindesiniz, biliyorsunuzdur, size sorayım o yüzden. Bir problem mi var? Neden böyle şeyleri seçiyorlar, tercih ediyorlar, yani gıda harici firmalar? Yoksa şu anda işte bu panik havasından mı faydalanmak gibi bir fikir var ortada? Size bir danışalım.
Şimdi efendim tabii ki şu an gıda dağıtım kanallarında bir sorun olduğunu görmüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü yarım saat, bir saat sonra da olsa ürünler rafa dizildi ve giden sektörde bir problem olmadığını gördüğümüz için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ürününü aldı. Onun için tabii bilemiyorum. Yani bu dağıtımla nasıl bir düşünce içerisinde oldu. Serbest piyasa ekonomisi, insanlar satabilir ama gıda maddesinin bir özelliği vardır. Yani bir kumaş ya da bir farklı bir ambalaj ya da farklı bir elektrik eşyası gibi değildir. Gıda ürünleri sağlık açısından çok önemli.
Hı hı.
Ürünün korunması son derece önemli. Çünkü bizim özellikle bakliyat ürünlerinin hepsi canlı, paketin içinde o ürünler canlı duruyor. Bu son derece önemli.
Hı hı.
Çünkü paketin içerisinde durduğu süre içerisinde veya o paketlerin içine neler konuluyor? Yani dışarısında, paketin dışında yazılan çeşidiyle, cinsiyle içindeki ürün aynı mı? Menşeileri tabii ki bu çok çok önemli.
Tabii.
Çok farklı bir bu.
Çok farklı.
Sadece tabii bu dağıtım olarak düşünülmüştür. Nasıl düşündü, ne şekilde düşündüler onu tabii o tarafını bilemiyorum.
Hı hı.
Ama dağıtım şu an bir problem gözükmüyor.
Peki, perakendede de bir sıkıntı yok diyoruz. Bu arada Senur Hanım, Arnika Yönetim Kurulu Başkanı, yeşil mercimeğe talebin azalacağını düşünmüyorum. Özellikle kan yapıcı özelliğinden dolayı daha da talep gelebilir. Diğer kuru baklagillerden farklı diye biliyorum diye bir yorum yazmış. Yeşil mercimek gerçekten bu ara bayağı revaçta. Siz de söylediğiniz 6 kata kadar çıktı satışı diye, talep diye. Bakalım yeşil mercimeği özellikle Kanada'dan geliyor diye biliyorum. Doğru mu? Evet.
Yani geçtiğimiz yılları şöyle bir özetleyelim. Yeşil mercimeği açtığınız zaman 1990'lı yıllarda yeşil mercimek, hatta 1988 yılında Doktor Ayşe Baysan hanımefendi rahmetli Toprak Mahsullerinde o kadar çok stoklarında ürün vardı.
Hı hı. Evet.
Yeşil mercimeğin faydalarını anlatmıştı. Oradan doğru halkımız yeşil mercimeğe de yönlenmişti. Ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Tabii son 25-30 yıla baktığınız zaman yavaş yavaş yeşil mercimeğin üretim ve tüketiminde bir ciddi azalma olmuştu. Yani yaklaşık 3 kilolardan iç kilogram başı, yıllık kişi başı tüketim 1 kiloların altına inmişti.
Hı hı.
Hanımefendinin dediği gibi son derece önemli bir gıda maddesi. Yeşil mercimeğin çok ayrı bir hem protein açısından özellikle anneler için son derece besleyici bir gıda maddesi.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama son 3 yıla baktığımız zaman yeşil mercimek o azalan yavaş yavaş aşağıya doğru giden grafik yavaş yavaş üretimde yukarıya doğru çıkmaya başladı.
Hı hı.
Yakın bir zamanda inanıyorum ki, çünkü bu sene onu gördük, yeşil mercimekte kendi kendimize yeterliliği sağlayacağız. Onu net olarak söyleyebilirim. Evet, yurt dışında bugün Kanada bizden tohumunu almış, her defasında söylüyorum.
İnşallah.
Yeşil ve kırmızı mercimeğin 1990'lı yıllarda Kanada'da, Amerika'da öyle yeşil mercimek falan yüklü miktarda ekilen bir ürün değildi. Satılan, tüketilen bir ürün de değildi. Ama şimdi şu an Kanada yaklaşık 3,5 milyon tonla dünyada mercimek çeşitlerinde ihracatında birinci sıraya geldi. Bu son derece önemli.
Hı hı.
Yani tabii ki dışarıdan ikame edilecek ürünler olabiliyor piyasada fiyatları balans etme açısından. Ama önümüzdeki dönem içerisinde ben inanıyorum ki yeşil mercimekte ve kırmızı mercimekte gene eski günlerimize döneceğiz. Onu görüyorum son 2-3 yıldır.
İnşallah, inşallah diyelim. Peki son olarak Savaş Bey'e sormuştum, size de sorayım çünkü çok içindesiniz, tarımın, çiftçinin çok yanındasınız, biliyorsunuz. Bu süreçte üretimin aksamadan devam etmesi için en acil olarak alınması gereken önlemler, sizin çözüm önerileriniz neler? Son olarak bunu sorayım size Mehmet Bey.
Benim birincisi üretici, örneğin şu an fasulye tohumlarını almış, ekecek.
Evet, evet.
Hazır. Onu geliyor bize. Şu anki iklim şartları da elverişli.
Hı hı.
Bizim burada ne yapıp ne edip üretimle ilgili, üretimde verimliliği artıracak çalışmaları, bunlar söyleniyor.
Hı hı.
Bunların acilen uygulanması lazım. Şöyle veya böyle demiyorum. Verimliliği artıracak, rekolteyi artıracak, özellikle stratejik üründe kendi kendimize yeterliliğin çok daha üstünde bizim üretim yapmamız gerekiyor. Bu net.
Hı hı.
Şimdi bunu tek tek sıralamaya gerek vakit yetmez. Ama ben ilerisi için, ileride bu senenin sonrasında, bu ekim hasatın döneminin sonrasında küresel iklim değişikliği, üreticilerimiz diyor ki hava şartları olumsuz gidiyor.
Evet.
Buna dikkat etmemiz lazım. Yani ekosistemin sürdürülebilmesi için doğal kaynakların korunması gerekiyor. Bunun için bizim temiz, bugün üretim yapmak için neye ihtiyaç var? Temiz su, verimli toprak ve ideal, yani iyi bir tohum.
Tabii.
Ama onu ekebilmek için olumlu hava şartları.
Hı hı.
Onu ekebilmek için üretici lazım. Bunları bir arada tutmak lazım. Üretici neye güveniyor? Çünkü tarım açık havada yapılan bir üretim. Doğal şartlara bağlı.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Üreticiye garanti vereceğiz. Ne garantisi? Ek, zararın olursa ben ödeyeceğim. Devlet olarak ben ödeyeceğim. Ya da ona göre tarım sigortası yaptıracaksınız. Çünkü biz bunu verdiğimiz zaman o üreticiye biz Türk lirası olarak yardım edeceğiz.
Hı hı.
Eğer o üretici ekmezse, o hasat edilmezse o zaman döviz olarak yurt dışına almak zorunda kalırız.
Hı hı.
Onun için bizim acilen çiftçimize gideceğiz. Ben hep diyorum besici, yani bu ahırda olan adama gideceğiz, diyeceğiz ki kardeşim hayvancılıkla uğraşıyor. Gel bakalım. Tutacaksın nasıl ellerini. Gel kardeşim. Senin talebin ne? Çiftçi senin talebin ne? İşin
O da çok kanayan bir yaramız.
içinde olan bizlere gelin buraya. Sosyal STK'lar olsun. Bu kurumlar, karar vericiler, akademisyenler hep bir araya ifade ediyoruz. Bugün nasıl bir toplantı yapılıp bir grup oluşturuluyor her konuda. Tarımda da aynı şekilde bir koordinasyon oluşturulması.
Hı hı.
Bir konsensus sağlanması gerekiyor.
Hı hı.
Hep birlikte bir ortak akılla devam etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Çünkü burada şu yok. Sen, ben ya da o, bu değil. Bu hepimizin.
Evet.
Bu gıda. Gıda. Açlık çok önemli. Çünkü yine Henry Kissinger'ın hep sözünü söylüyorum. Amerika Dışişleri Bakın ne diyor? Petrolü kontrol ederseniz ulusları, ama gıdayı kontrol ederseniz insanları kontrol edersiniz.
Tabii, dünyayı.
Bu çok önemli. Ve Atatürk'ün de biliyorsunuz bir sözü var. Üreticilerinden yoksun olan milletler üretenin esiridir. Burada biz çiftçimizi itibarlaştırarak, çiftçimize para kazandırarak, çiftçimiz hak ettiğini alması gerekiyor. Çiftçi hak ettiğini alacak, tüketici de daha ucuza ürün yiyecek. Bunu bizim sağlamamız lazım. Bunu sağladıktan sonra Türkiye'de bu topraklar var, Türkiye'de bu potansiyel var. Biz bunu en iyi şekilde korumamız ve bunu ilerletmemiz lazım. Çünkü yine söylüyorum, çiftçi itibarlaştırılması lazım. Çiftçinin ekonomik açıdan daha fazla kendini güçlü hissederse daha çok toprağa eker.